1, 2, 3 nokta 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 29'a kadar giden sayıların toplamı kaça eşittir diye soruyor. Arkadaşlar 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta n'e kadar giden sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 kuralı ile hesaplanıyordu. Bizim sayılarımız 29'a kadar gittiğine göre formülü uygulayabilmek için n'in yerine 29 koymamız lazım. O halde 29 çarpı 30 bölü 2 yapacağız. İkileri sadeleştirirsek 29 çarpı 15. 29 ile 15 çarptığımız zaman 435 elde ediyoruz. O halde cevabımız C seçeneğidir. 7, 8, 9, bıdı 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 24. Toplamının sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar elimizde ardışık sayılarımız var. Ardışık sayılarda toplam formülümüz terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim bölü 2 ile hesaplanıyordu. Terim sayımızda son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den geliyordu. 24'ten 7 çıkarttık 17. 1'e böldük 17, 1 ekledik 18. Yani elimizde 18 tane terim var. Çarpı diyeceğiz. İlk terim artı son terim bölü 2 demiştik. O zaman 7 artı 24 bölü 2 yaparsak burayı da 31 bölü 2 buluruz. 18 ve 2'yi sadeleştirirsek 9 çarpı 31 kalır elimizde. Buranın sonucu 279 olacağı için cevabımız A seçeneğidir. 2, 4, 6 nokta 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 38 şeklinde elimizde olan sayıların toplamını sormuş bize. Arkadaşlar bu sayılar ardışık sayılar. İkişer ikişer gidiyorlar. O zaman ardışık toplam kuralını uygulayabiliriz. Ne yapıyorduk? Önce bir terim sayısını buluyorduk. Sonra terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim bölü 2 yapıyorduk. Terim sayısını nasıl buluyorduk? Burada da son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 yapıyorduk. Hadi hesaplayalım. 38 eksi 2 bölü ikişer ikişer arttılar artı 1. 38'den 2 çıkarttık 36. 2'ye böldük 18. 1 ekledik 19 geldi. İlk terim artı son terim bölü 2'den de 2 artı 38 bölü 2 yaparsak 40 bölü 2'den 20 geldi. O halde bizim ardışık toplamımız ne olacak? Terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim bölü 2 yani 20. 19 ile 20'yi çarpınca 380 buluyoruz. Cevabımız D seçeneğidir.
1, 3, 5, 7 şeklinde 49'a kadar giden sayıların toplamının sonucunu hesaplamamızı istemiş. Arkadaşlar elimizde ardışık sayılar var. Ardışık toplam bulmak için önce terim sayısını hesaplıyorduk. Hemen terim sayısını hesaplayalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı, sayılarımız ikişer ikişer arttı, artı 1. 49'dan 1 çıkarttık 48. 2'ye böldük 24, 1 ekledik 25. Yani terim sayımız 25. Toplamı nasıl buluyorduk? 25 çarpı, yani terim sayısı çarpı ilk terimle son terimin toplamının yarısı yapıyorduk. Toplayıp 2'ye böldüğümüzde 25 elde ediyoruz ve 25 ile 25'in çarpımı 625'tir. O halde cevabımız B seçeneğidir. T 3, 6, 9 şeklinde üçer ardışık olarak 120'ye kadar ilerleyen sayıların toplamıymış. Buna göre T kaçtır? Elimizde ardışık sayılar olduğu için ardışık toplam formülünü kullanabiliriz. Nasıl yapıyorduk? Önce terim sayısını hesaplıyorduk. Son terim 120, ilk terim 3. Çıkartıp 3'e böleceğiz. Çünkü artış miktarımız 3 artı 1. Burayı hesapladığımız zaman 40 buluyoruz. Bu terim sayısı. Bir de neyi buluyorduk? İlk terim artı son terim bölü 2. Yani 3 artı 120 bölü 2. Bu da 123 bölü 2 olsun. Terim sayısını ve ilk terim artı son terim bölü 2'yi birbiriyle çarptığımız zaman toplamı elde edecektik. 40 çarpı 123 bölü 2. 40 ve 2'yi sadeleştirirsek 20 çarpı 123 gelir. Çarptığımızda sonucu 2460, yani D seçeneği olarak cevabı elde ederiz. A sayısı 5 artı 9 artı 13 artı 17 artı nokta nokta artı 121. Yani dörder dörder devam eden bir ardışıklık yapısı içerisindeki sayıların toplamına eşitmiş A. O zaman ardışık toplam yapalım. Önce terim sayısı. Son terim 121, ilk terim 5 bölü artış miktarı 4 artı 1. Çıkarttığımız zaman 116 bölü 4 artı 1 buluyoruz. 116'yı 4'e böldüğümüzde 29 artı 1 30. Yani elimizde 30 tane terim var. Bir de ilk terim artı son terim bölü 2 yapacaktık. 5 artı 121 bölü 2 dersek topladığımızda 126, 2'ye böldük 63 geldi. O zaman toplam için ne yapıyorduk ardışık toplam için? Terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim bölü 2 yapıyorduk. 30 ve 63'ü çarptığımız zaman 1890 elde ediyoruz. Cevabımız E seçeneğidir.
Soruda bize yuvarlağın içerisinde n olduğunda ve karenin içerisinde n olduğunda ne yapacağımıza dair iki tane bilgi, yani iki tane tanımlama vermiş. Ne istemiş? Karenin içerisinde yuvarlak ve yuvarlağın içerisinde 16. Şimdi önce içteki yuvarlak içerisinde 16 ile başlayalım. Ne demektir? N'in yerine 16 koyduk. Şuraya da 16 koyduk. Birden n'e kadar giden sayıların toplamını n çarpı n artı 1 bölü 2 ile hesaplıyorduk. O zaman burada 16'ya kadar gittiğine göre 16 çarpı 17 bölü 2'yi hesaplamamız lazım. Sadeleştirirsek 8 çarpı 17 olur. Burası da 136 yapar. O halde bizim işlemimiz şu anda karenin içerisindeki 136'ya dönmüş oldu. Peki kare ne yapıyordu? Artı 1 eksi 2, artı 3 eksi 4 şeklinde devam ediyor. Tekler artı, çiftler eksi, en son n'e kadar gidiyor. Bizim de n'imiz şu anda 136'ymış. Hadi bir yazıp durumu görelim. 1 eksi 2 artı 3 eksi 4 artı 5 eksi 6 nokta nokta koyalım, artı diyelim. 133 eksi 134 artı 135 eksi 136. Yerim bitti, aşağıya yazdım. Şimdi bu şekilde baktığımızda arkadaşlar bizim elimizde 1, 2, 3, 4 diye 136'ya kadar giden sayılar var. Yani 136 tane sayı var şu anda elimizde. Peki bunların toplamını nasıl hesaplayacağız? İkişer ikişer bakarsak 1 eksi 2 eksi 1. Artı 3 eksi 4 eksi 1. 5 eksi 6 eksi 1. 133 eksi 134 eksi 1. 135 eksi 136 eksi 1. Yani elimizdeki sayıları ikişer ikişer gruplandırırsak her biri eksi 1 oluyor. Peki 136 tane sayının her birini ikişer ikişer gruplandırırsak bizim kaç tane grubumuz olur? 68 tane grubumuz olur. Yani bu ikililer 68 tane. Her bir ikili eksi 1 olduğuna göre bizim elimizde 68 tane eksi 1 var demektir. Ve bu toplamın sonucu eksi 68 gelir. Cevabımız C seçeneği. Bize bir işlem verilmiş ve bu işlemin sonucu sorulmuş arkadaşlar. Sayılara baktığımızda 2, 4, 6, 8 diye 102'ye kadar gidiyor. Yani çift sayılar var ve 4'ün katı olan sayıların önünde eksi, 4'ün katı olmayan çift sayıların da önünde artı var. Bu durumu biraz genişletip aşağıya tekrar yazdım. Genel bir kural yakalayabilmek için. Şimdi ikişerli ikişerli düşünürsek artı 2 eksi 4 eksi 2.
Artı 6 eksi 8 eksi 2. 10 eksi 12 eksi 2. Nokta nokta devam etsin. 94 96 kısmı eksi 2. 98 100 kısmı eksi 2. 102 dışarıda kaldı. 102'yi görmezden gelirsek diğer sayılarımızın her ikili grubu eksi 2 yapıyor. Peki burada kaç tane ikili grup var? Bunu bulalım. Önce terim sayısı yapıyoruz. İşaretlere bakmayacağız. Sadece kaç tane sayı olduğunu yakalamamız lazım. Sayılar 2, 4, 6, 8 diye 100'e kadar gittiği için 100 eksi 2 bölü 2 artı 1 yapabiliriz ve buradan 50 gelir. Yani burada 50 tane sayı var. Biz bunları ikişerli ikişerli gruplandırdığımıza göre 25 tane de ikişerli grup olmalı. Hemen 25 tane dedik. Peki bunların toplamı ne? Her bir grup eksi 2, yani 25 tane eksi 2 var elimizde. O zaman 25 tane eksi 2 diyelim. Eksi 50 olsun. Kırmızıyla gösterdiğimiz kısmı, yani bu eksi 2'ler kısmını hallettik ama neyi unutmuyoruz biliyor musunuz? Bizim elimizde bir de artı 102 vardı. Bu hesapladığımız kısım eksi 50. Yanındaki artı 102 ile beraber bakarsak işlemin sonucunu artı 52, yani cevabı C seçeneği elde ederiz. 15, 21, 27 şeklinde altışar altışar artan sayıların toplamını vermiş. Bu toplamdaki her bir terim 3 azaltılırsa sonuç kaç azalır diye soruyor. Şimdi her bir terimi 3 azalttığımızda ne elde ediyoruz? 12, 18, 24, 30 artı diyelim nokta nokta artı 120 ve 126. Biz toplamın ne kadar azalacağını arıyoruz değil mi? O zaman toplamlarını hesaplamamıza gerek yok. Bizim farkları bulmamız yeterli. Peki bunu nasıl bulacağız? Şöyle bir eksi diyelim. Bir alttan bir üstten eşleştirme yaparsak çıkarttık 3. 21, 18 çıkarttık 3. 24 ve 27 çıkarttık 3. 33'ten 30 çıkarttık 3. Böyle böyle devam ettik. 123 ile 120'den yine 3 ve son olarak 129 ile 126'dan yine 3. Yani her biri 3. Peki burada kaç tane 3 var? Çünkü kaç tane 3 olduğunu bulursak sorunun cevabını buluruz. Bunun için terim sayısı hesaplayalım. Lacivert ya da kırmızıları kullanabiliriz. Son terim 126 eksi ilk terim 12 bölü artış miktarı altışar altışar artıyorlar artı 1 dedik. 126'dan 12'yi çıkarttığımız zaman 114 bölü 6 artı 1 buluyoruz. Böldüğümüz zaman 19 artı 1 yani 20. Ne demektir? 20 terim var. Ne demektir? Elimizde 20 tane 3 var. 20 tane 3'ün toplamı 20 çarpı 3 ile hesaplanır. Sorunun cevabı 60 yani C seçeneğidir.
Bize bir t toplamı vermiş. Ve demiş ki bu t sayısındaki her bir terimin ikinci çarpanı 2 arttırılırsa. Yani mesela 1 çarpı 2'den 1 çarpı 4, 2 çarpı 3'ten 2 çarpı 5, 3 çarpı 4'ten 3 çarpı 6 şeklinde olursa ve son elemanımız da 29 çarpı 32'ye dönerse her birindeki ikinci elemanı 2 arttırdık. T sayısının kaç artacağını soruyor. Bizim burada sayısal olarak sonuç hesaplamamız gerekmiyor. Artışı bulmamız lazım. Bunun için de ne yaparız? Büyük olan versiyondan küçük olan versiyonu çıkartırız. Böylece artış kalır. Şimdi arkadaşlar birinci kısma geldiğimizde 1 çarpı 4'ten 1 çarpı 2'yi çıkartıyoruz. Yani 4 tane 1'den 2 tane 1 çıkartıyoruz. O zaman 2 tane 1 kalsın elimizde. İkinciye gelelim. 5 tane 2 ve 3 tane 2. Çıkarırsak 2 tane 2. Üçüncüye geldiğimizde 6 tane 3'ten 4 tane 3 çıkartmış olduk. Şimdi 6 taneden 4 tane çıkarırsak 2 tane 3'ümüzün olması gerekiyor. Bu şekilde gittik. Sonuncuya baktığımızda 32 tane 29 ve 30 tane 29 çıkarırsak 2 tane 29 kalır. Yani sayılarımız 2, 4, 6, nokta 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 şeklinde kaça kadar? 58'e kadar gidiyormuş. Bizim ne yapmamız lazım artık? Bunu hesaplamamız lazım. Bu bizim artış miktarımızdı. Peki bunu nasıl hesaplayacağız? Elimizde ikişer ikişer giden ardışık sayılar var. Ardışık toplam formülünü kullanabiliriz. Nasıldı? Önce terim sayısı buluyorduk. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Çarpı son terim ve ilk terimin toplamının yarısı. 58 eksi 2 bölü 2 artı 1. Çıkarttık 56. 2'ye böldük. 28, 1 ekledik 29. Çarpı 58 artı 2. Topladık 60. 2'ye böldük 30 oldu. 29 ile 30'u çarpmamız gerekiyor bizim. Çarptığımız zaman sorunun cevabını 870 yani E seçeneği olarak elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar soru bize pozitif bir tam sayı olan n'i vermiş ve bir tane kuralı vermiş. Demiş ki 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi nokta nokta şeklinde n'in karesi ne kadar giden sayıların toplamı için n çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6 formülünü kullanabiliriz. Bu formülü bize anlatıyor. Ve buna göre de diyor 4'ün karesi artı 5'in karesi artı nokta nokta 20'nin karesine kadar giden sayıların toplamı nedir?
Şimdi diyelim ki bu toplam bir A olsun. Burada arkadaşlar yukarıda verdiği kuralı kullanabilmek için bizim elimizde birden başlayarak karelerin olması gerekiyor. Bu yüzden ne yapalım biliyor musunuz? Her iki tarafa 3'ün karesini ekleyelim. Sonra her iki tarafa 2'nin karesini de ekleyelim. Ve son olarak her iki tarafa 1'in karesini de ekleyelim. Böylece eşitliğimizin sol tarafı 1'den 20'ye kadar giden sayıların karelerinin toplamı olsun. Yani yukarıdaki formülü kullanabileceğiz. N'in yerine 20 koyduğumuz zaman 20 çarpı 21 çarpı 41 bölü 6 eşittir diyeceğiz. A artı 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4 ve 1'in karesi 1'di. Burada 6'yı ve 20'yi 2 ile sadeleştirirsek 10 ve 3 olur. 21 ve 3'ü sadeleştirdiğimizde 7 ve 1 olur. Payda 1 oldu. Yani paydadan kurtulduk. 10, 7 ve 41'i çarpmamız lazım. 7 ile 41'i çarptığımız zaman 287 ve son olarak bunu 10 ile çarptığımız zaman 2870 buluyoruz. Eşittir A artı 14 oldu. 14 diğer tarafa eksi olarak gideceği için 2856 eşittir A elde ederiz. O halde sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Terimleri doğal sayı olan bir sayı dizisinin genel kuralı n çarpı n artı 1 bölü 2 şeklindeymiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu sayı dizisinin peş peşe gelen herhangi iki teriminin toplamı olamaz? Arkadaşlar genel bir ifade yazmamız lazım. Peş peşe gelen iki tane terimin toplamını değerlendirmemiz lazım. Peki genel terim buydu. Herhangi bir terim bu olsun dersek bundan bir önceki terim için n gördüğümüz yerlere n-1 yazmamız gerekir. Yani n-1 çarpı n bölü 2. Bu da n kare eksi n bölü 2 olur. Sonraki terimimiz zaten yukarıda verilen terimdi. N çarpı n artı 1 bölü 2. Bu da çarpmayı yaparsak n kare artı n bölü 2. Şu anda bu dizinin peş peşe olan herhangi iki terimini yazdık. Ne istemişti? Bu ikisinin toplamını istemişti. O zaman n kare eksi n bölü 2 ile n kare artı n bölü 2'yi toplayalım. Paydaları eşit olduğu için payları toplayacağız. Eksi n artı n giderse 2n kare bölü 2'den sonuç n kare gelir. Yani arkadaşlar peş peşe gelen iki tane terimin toplamı mutlaka n kare şeklinde olmalıymış. Peki seçeneklere bakalım. A'da 13'ün karesi, B'de 16'nın karesi, D'de 18'in karesi, E'de 19'un karesi verilmiş durumda. Ama C'de verilen sayı tam kare bir sayı değil. O halde cevabımız C seçeneği.